Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Kuşadası'nda 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulünün 100. yıl dönümü ve milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anma günü nedeniyle bir tören düzenlendi. Kuşadası Kaymakamlığı öncülüğünde gerçekleştirilen etkinlikte İstiklal Marşı'nı şiir olarak okuma yarışmasında dereceye giren öğrencilere çeşitli ödüller verildi. Kuşadası'nda bağımsızlığın sembolü İstiklal Marşı'nın kabulünün 100. yılı dolayısıyla bir tören düzenlendi. Kuşadası Özel Bahçeşehir Okulları Konferans Salonu'nda sosyal mesafe kuralları gözetilerek gerçekleştirilen törene Kuşadası Kaymakamı Saadettin Yücel, Kuşadası Belediye Başkan Yardımcısı Oğuzhan Turan, İlçe Milli Eğitim Müdürü İbrahim Ataman, diğer protokol üyeleri ve çok sayıda öğrenci ile öğretmen katıldı.
Akibet alırsın, kovmazsın beni. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Bu ellere yol.
Siz cephede olmasanız da manevi ve milli şuur gücünüzle ulusu ayakta tutmak için az mı çabalıyorsunuz?
Öğrenciler tarafından sahnelenen Mehmet Akif Ersoy ve İstiklal Marşı isimli tiyatro oyununun izleyenlerden büyük beğeni topladığı etkinlikte İstiklal Marşı'nı şiir olarak okuma yarışmasında dereceye girenler açıklandı.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrin ey nazlı yar.
Kahramanlık bir gün, ne bu şiddet bu celal.
Yarışmada birinciliği Feriha Ruhi Karakaş İlkokulu öğrencisi Öykü Averi, ikinciliği İbrahim Zeki Emgin İlkokulu öğrencisi Lara Esen, üçüncülüğü ise Cumhuriyet İlkokulu öğrencisi Ecrin Su Malgaz elde etti. Dereceye girenlere ödülleri Kuşadası Kaymakamı Saadettin Yücel ve Belediye Başkan Yardımcısı Oğuzhan Turan tarafından verildi. Karova Mahallesi'ndeki hafriyat atıkları ve molozların döküldüğü alanda yangın çıktı. Vatandaşların ihbarı üzerine gelen itfaiye ekipleri 6 saatlik bir çalışmayla yangını kontrol altına aldı. Yangında yaklaşık 40 ton su kullanıldığı bildirildi. Edinilen bilgiye göre Kuşadası Karova Mahallesi'ndeki hafriyat atıkları ve molozların döküldüğü alanda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangını gören vatandaşların ihbarı üzerine gelen Aydın Büyükşehir Belediyesi Kuşadası İtfaiye Amirliği ekipleri, yangının alevlerin yakınındaki ormanlık alana sıçramaması için yoğun çaba sarf etti. Hafriyat alanındaki lastik, kablo gibi yanıcı maddelerin olması söndürme çalışmalarını zorlaştırırken, ekiplerin 6 saat süren çalışmasıyla kontrol altına alınan yangını söndürmek için 40 ton su kullanıldığı bildirildi. Yangının çıkış nedeni araştırılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Aydın Milletvekilleri Bülent Tezcan ve Süleyman Bülbül Kuşadası'na geldi. İlk olarak Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Örgütü'nü ziyaret eden vekilleri İlçe Başkanı Mehmet Gürbilek, İlçe Kadın Kolları Başkanı Ayşegül Dağlı, ilçe yöneticileri, belediye başkan yardımcıları Seyfi Seyhan Süvari ile Oğuzhan Turan, belediye meclis üyeleri ve partililer karşıladı.
İktidarını kurma yolunda Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Örgütü olarak her zamankinden daha fazla azimle, uyum içinde yerel yönetimimizle, Aydın Büyükşehir Belediye'mizle çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Örgüt canlı. Kuşadası'na her gelişinde, 10 gün önce de buradaydım. Gelişinde iktidara ne kadar yakın olduğumuzu görüyorum arkadaşlar. Her örgütte Kuşadası gibi olursa bu iktidar yolu o kadar yakın olacak ki bu çalışmalarımız çok hızlı bir şekilde devam edecek ve ışığı göreceğiz arkadaşlar. Her şey çok güzel. Saha çalışmalarına başladık. Devam ediyoruz.
Başka illerde de çalışmalarımız devam ediyor. Genel Başkanımızın görevlendirmesiyle başka illerde de milletvekilleri olarak çalışmalara devam ediyoruz.
Değerli partililerim, İlçe başkanımız açışta güzel bir hoş geldin mesajıyla konuşmasını açtı. Sıcak bir karşılamayla çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Türkiye'nin her yerinde bütün örgütlerimiz bizim evimiz, yuvamız ama tabii ki Kuşadası'nın benim siyasi yaşamımda ayrı bir yeri var. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Örgütümüz her zaman olduğu gibi diri, canlı bir örgüt. Kuşadası örgütümüz her zaman olduğu gibi hem siyasette hem yerel yönetimde yüzümüzü ağartan bir örgüt.
Pandemi süreci ve 2023 yılında gerçekleşecek olan genel seçimlerle ilgili değerlendirmelerde bulunan vekiller, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütünün ardından İYİ Parti ilçe teşkilatını ziyaret etti. İlçe Başkanı Hayati Atlı ve partililerle bir araya gelen vekiller, tüm Türkiye'de olduğu gibi Aydın'da da Millet İttifakı bileşenleri arasında birlik, beraberlik ve dayanışmanın sürdüğüne dikkat çekti.
Güçlendirilmiş demokratik parlamenter sistem ekseninde konulan önemli hedef, ortak hedef, Türkiye'nin bütün bu tek adam rejiminden kaynaklanan sıkıntılarını birlikte aşabilme kapasitesinin olduğunu gösteriyor. O kapasiteyi ifade eden
İYİ Parti ilçe teşkilatının ardından beraberindeki heyetle birlikte Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'i de makamında ziyaret eden vekiller, son dönemde Kuşadası'nda gözle görülür bir değişim olduğunu, Aydın Büyükşehir ile birlikte Kuşadası'nın büyük bir uyum içerisinde çalıştığını belirtti.
hem örgütlerimize geldiğimizde hem de belediyemize geldiğimizde huzur içerisinde geliyoruz. Herhangi bir tedirginlik yaşamıyoruz. Çünkü gerçekten aldığı sorumluluğu layıkıyla yerine getiren arkadaşlarımız var. Hem örgütlerimizde hem de belediyede. İlçe başkanlarımız öyle, belediye başkanımız öyle, başkan yardımcıları ve meclis üyelerimiz, bütün belediye çalışanları. Şu çok önemli, halkın içerisinde
Oldukça samimi bir ortamda gerçekleşen buluşmada CHP'li vekiller, Belediye Başkanı Ömer Günel'i Kuşadası'nda gerçekleştirmiş olduğu başarılı çalışmalarından dolayı da tebrik etti. Başkan Günel ise Cumhuriyet Halk Partisi Aydın Milletvekillerini makamında ağırlamaktan dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirerek, bu ziyaretlerden ve istişarelerden biz kendi adımıza çok büyük feyiz alıyoruz. Bu ziyaretler sadece vekillerimizin, siyasilerin toplumla temas kurmasının bir aracı değil. Bu ziyaretlerle birlikte hem parti büyüklerimizle sohbet etme imkanı buluyoruz, hem de onların tecrübelerinden faydalanıyoruz. Yaptıklarımızı daha fazla anlatma şansı buluyoruz. Bu yüzden ziyaretlerin bizim için kıymeti büyük şeklinde konuştu.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu ziyaretlerden ve bu istişarelerden biz kendi adımıza çok büyük keyif alıyoruz, çok büyük feyiz alıyoruz. Bu ziyaretler sadece vekillerimizin, siyasilerin alan gezisi, toplumla olan teması, siyasi sohbeti değil, aynı zamanda benim gibi görevi ilk defa almış, başarılı olmak için çalışan, dolayısıyla da bütün bu tecrübelerden faydalanmak isteyen biri için çok kıymetli. Çünkü biz bu ziyaretlerle birlikte hem parti büyüklerimizle sohbet olanağı buluyoruz, hem onların tecrübelerinden faydalanıyoruz, hem de anlattıklarımızı, yaptıklarımızı daha fazla anlatma şansı buluyoruz. O yüzden bu ziyaretlerin bizim için birden fazla kıymeti var. Bir nezaket ziyaretinde belediyemizi ziyaret edip buradan sahaya çıkacağız. Alanda esnafla kucaklaşacağız ve sohbet edeceğiz. Ben bir kez daha hoş geldiniz diyorum ve sözü size bırakıyorum.
Teşekkür ederiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Aydın Milletvekilleri Bülent Tezcan ile Süleyman Bülbül, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Örgütü, İYİ Parti İlçe Örgütü ve Kuşadası Belediyesi ziyaretlerinin ardından sanayi sitesi esnafını da ziyaret etti.
Merhaba, ne haber, iyi misiniz? Hayırlı günler. Eyvallah. Maşallah, maşallah. Nasılsınız?
Merhaba.
Hepiniz hoş geldiniz. Yeni mekan açtı. Hayırlı olsun. Biliyorum, buraların yanında. Sağ olun. Başkan. Nasıl keyifler, iyisiniz?
Sizlere yani nasıl diyeyim?
Bakıyorum.
Evet.
Ama millet orada yukarılarda kapalı kafes içinde duruyorlar onlar. Halka inmiyorlar.
Biz sizi dinlemeye geldik.
Evet, evet, vallahi sağ olun.
Evet.
Her şey çok güzel, yollarımız bozuk. Başkanım da burada kendi direkt söyleyeyim.
Başkan biliyor onu.
Yok yok.
Bir o bölüm kalmış, onu biliyor gelirken de.
Aynen.
Oraya da baktık.
Kusura bakmayın.
Eyvallah, sağ olun.
Yok yok, biliyorum. Biliyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
En kısa nasıl işler?
Çok şükür.
Dükkan çok güzel olmuş, pırıl pırıl.
Evet, yani yavaş yavaş bir şeyler yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz.
İyi.
Bol kazanç.
Teşekkür ederim.
Yani sizin nasıl bu sene gelen giden çok herhalde, değil mi?
Yok, bu sene biraz sakin.
Sakin mi?
Geçen seneye göre daha sakin.
Öyle mi? Geçen sene yazın mı şeydi, yoğunluk vardı?
Tabii. Yani geçen sene bu pandemi açıklandığında düşüş başladı ama yazın yine yoğunluk vardı.
Arttı. He.
Ama bu kış daha tabii zor geçti.
Kuşadası Sanayi Sitesi Yönetim Kurulu ile bir araya gelen milletvekillerini Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Başkanı Mehmet Gürbilek, Kadın Kolları Başkanı Ayşegül Dağlı, Yönetim Kurulu üyeleri, Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Belediye Başkan Yardımcıları ve belediye meclis üyeleri eşlik etti.
CHP'li vekiller, Sanayi Sitesi Başkanı Azmi Tabak'tan kısıtlama öncesi ve geçtiğimiz hafta başlayan kademeli normalleşme süreci sonrası esnafın son durumu hakkında bilgi aldı.
Krizle karşı karşıya bir dönem yaşanıyor ama pandemi bunun üzerinde tuzlu biberi oldu. Biz de mümkün olduğunca bölgelerimizde vatandaşımızı birebir dinleyelim, esnafı birebir dinleyelim, hem sohbet edelim, hem eşi dostu görelim. Dernek başkanlarımız, oda başkanlarımızla, site başkanlarımız, sivil toplum örgütlerimizle de buluşalım istiyoruz. Bizi kabul et.
Aydın milletvekilleri daha sonra Belediye Başkanı Ömer Günel ile birlikte yenileme çalışmaları son aşamaya gelen Kuşadası'nın turistik çarşılarını dolaştı. Ziyaretlerin ardından Kuşadası TV'ye konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Aydın Milletvekili Bülent Tezcan, Efeler, İncirliova ve Germencik'in ardından bugün de Kuşadası'na geldik. Esnafımızın bize ilettiği sorunları Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıyacağız. Küçük esnaf ekonomimizin kalbidir. Eğer bir esnaf pandemi nedeniyle iflas ediyorsa bu hükümetin sorumluluğudur ve çözmesi gerekir. Biz esnafımızın her zaman yanındayız dedi.
Özellikle esnaflarımızı ziyaret ediyoruz, sivil toplum örgütlerimizi, meslek örgütlerini ziyaret ediyoruz. Amacımız bölgede milletvekilimizle, il başkanımızla beraber, ilçelerde belediye başkanlarımızla birlikte vatandaşın birebir alanda sorunun ne olduğunu tespit etmeye çalışıyoruz. Gerçekten gittiğimiz yerde bu çalışmaların çok önemli katkılarını gördük. Bir kere sadece pandemiyle ilgili değil, pandemiden önce başlayan bir kriz dönemi var Türkiye'de. Özellikle esnafı çok büyük ölçüde etkilemiş. Bu noktada hem esnafla doğrudan temas ettik, hem ziraat odalarını, esnaf odalarını, şoförler odasını, diğer meslek örgütlerini ziyaret ettik. Sanayi sitesi yönetimlerini ziyaret ettik. Alanda şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Tabii kısmen bazı sektörler pandemi sürecinde çok fazla etkilenmemiş. Bu süreç içerisinde özellikle araçlarla ilgili çok fazla araçlara ihtiyaç duyulması sebebiyle tamir ve benzeri işler yapanlar Çok daha az etkilenmiş diğer sektörlere göre ama esnafın büyük bir çoğunluğu bu süreçte çok büyük sıkıntı içerisinde. Elektrik giderlerini ödeyemeyecek durumdalar, kira giderlerini ödeyemeyecek durumdalar. Bu çerçevede bir sonraki süreçte hükümetin açıkladığı destek paketlerinin yeterli olmadığı konusunda çok ciddi şikayetler var. Bir kere geçen senenin sonuna kadar esaslı hiçbir destek yok. Sadece Ocak-Şubat ayında 1000'er liralık destek verildiği, aylık 1000 lira olmak üzere 3 aylık destek verileceği söylenmişti. Büyük bir bölümünün esnafların bunu alamadığı konusunda şikayetleri var. Faizsiz olarak kredi borçlarının ertelenmesinin ve faiz alınmaması konusunda talepleri var. Karşılıksız yardımlar, hibeler konusunda çok ciddi eksikler olduğu söyleniyor. Yani esnafın söylediği şu: siftah yapamıyoruz, iş yapamıyoruz, bize borç verseniz ne olacak? Biz bu borcu nasıl ödeyeceğiz? Fiyatlarla ilgili, enflasyonla ilgili çok çarpıcı bir tablo var. Geçen sene 70 lira olan bir parça bu sene 170 lira diyor vatandaş. En az fiyat artışı geçen yılla bu yıl arasında %40'ın altında fiyat artışı yok diyor. Sanayi esnafını gezdik. Fiyat artışlarından dolayı, parça fiyatı, malzeme fiyatı artışlarından dolayı çok büyük şikayet var. Genel olarak esnafın durumu içler acısı. Söyledikleri şey, biz 40 yıl bu devlete vergi verdik, 40 gün bize bakamadı diyorlar. Bu çok önemli. Yine bir başka esnafımızın önemli bir sözü vardı. Ben dedi bugüne kadar 200 bin lira vergi ödedim ticaret yaptığım zamanda, bana 2000 lira destek vermedi.
Tezcan'ın ardından konuşan Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel ise ülke olarak zor günlerden geçiyoruz ve bu zor günlerde vatandaş devletini yanında görmek istiyor dedi.
Zor günlerden geçiyoruz ve bu zor günlerde devlet vatandaş devletini yanında görmek istiyor. Bu dönem herkesin şartlarını zorladığı, herkesin imkanlarını zorladığı bir dönem. O yüzden tekrar tekrar esnafın durumunu gözden geçirmek ve borç değil, mümkünse hibe vermek gerekiyor. Çünkü özellikle orta ölçekli esnaf, küçük ölçekli esnafın durumu oldukça sıkıntılı. Bugün sanayideydik, beraber gezdik. Vekillerimizin bizi ziyaret etmesinden ve bu sıcak temastan çok memnunuz. Çünkü hem vatandaş doğrudan ihtiyaçlarını, isteklerini söylüyor, hem de aracısız bir şekilde biz de doğruyu bizzat onlardan öğrenmiş oluyoruz ve Ankara'da öğrenmiş oluyor. O yüzden bugün iyi bir ziyaret oldu. Umuyorum daha sık bir şekilde bu ziyaretleri birlikte gerçekleştireceğiz ve asıl üstlenmiş olduğumuz o misyonu, yani vatandaşın yanında olma, kolunda olma, ona olabildiğince destek olma misyonumuzu da eksiksiz yerine getireceğiz.
Kuşadası Belediyesi İçişleri Bakanlığı tarafından koronavirüs tedbirleri kapsamında yayınlanan haftalık tematik denetimler konulu ek genelge doğrultusunda denetimlerini sürdürüyor. Pandemiyle mücadelede kontrollü kademeli normalleşme döneminin başlamasıyla birlikte ülke genelinde dinamik denetim modeli uygulamaya konuldu. Normalleşmenin ardından il bazında günlük vaka sayısında artış yaşanmaması amacıyla denetimler daha da sıklaştı. İçişleri Bakanlığı tarafından 81 il valiliğine gönderilen haftalık tematik denetimler konulu ek genelge kapsamında belirlenen programa göre çalışmalarını yoğunlaştıran Kuşadası Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü ve Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, kafe, restoran ve pastane gibi işletmelerin ardından berber, kuaför ve güzellik merkezlerine yönelik denetim gerçekleştirdi. Yapılan denetimlerde pandemi kurallarına uymadığı tespit edilen 4 iş yerine idari para cezası uygulandı. Denetimde iş yerlerinin hijyen, sosyal mesafe ve %50 kuralına riayet edip etmediklerine bakıldı. Ayrıca işletme sahibi ve müşterilere uymaları gereken kurallar hakkında bilgi verildi. Kontroller sırasında zabıta ekipleri tarafından koronavirüs tedbirlerine uygun olarak faaliyet göstermeyen 4 iş yeri belirlendi. İş yerlerine zabıta idari yaptırım yönetmeliğinin 49. maddesi uyarınca idari para cezası uygulandı. Kontrollü normalleşme döneminde yeni olumsuzlukların ve vaka artışlarının yaşanmaması için Kuşadası Belediyesi tarafından ilgili kurumlarca işbirliği içerisinde yapılacak denetimler belirlenen haftalık program dahilinde devam edecek. Kuşadası Eğitim Sen Şube Başkanı Fatih Özkaya'nın Kuşadası'nda bir ilkokulda mutasyona uğramış virüs tespit edilmesi yönündeki iddiası ilçede tedirginliğe neden oldu. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsü pandemisi zamanla birden çok mutasyon geçirerek farklı özellikler kazanıp güçlendi. Kuşadası Eğitim Sen Şube Başkanı Fatih Özkaya'nın İbrahim Zeki Emgin İlkokulu'nda bir eğitim emekçisine mutasyona uğramış virüs tespit edildiği iddiasını içeren sosyal medya paylaşımı ilçede tedirginliğe yol açtı.
Konuyla ilgili Kuşadası TV'ye konuşan Şube Başkanı Özkaya, Eğitim Sen Kuşadası temsilciliği olarak okulların açıldığı bu süreçte yerel idarecilerin bu tip durumlarda inisiyatif almaları gerektiğini vurguladı. Özkaya, cumartesi günü ilçemiz İbrahim Zeki Emgin İlkokulu'nda eğitim emekçisi bir arkadaşımızda mutasyona uğramış virüs tespit edilmesi, eğitim emekçilerini ve öğrencileri ciddi derecede tedirgin etmiştir. Eğitim Sen olarak yetkililere vaka görülen okulda eğitime bir süre ara verilmesi talebimizi iletmemize rağmen bakanlığın yönergesi doğrultusunda hareket ettiklerini ve bu kararı alamayacaklarını belirtmişlerdir. Bakanlık yönergesinin ne kadar yetersiz olduğu ve değişen koşullara ayak uyduramadığı ortadadır. Hastalığa yakalanan arkadaşımızın bir an önce sağlığına kavuşmasını ve hastalığın kimseye bulaşmamış olmasına temenni ederek konunun takipçisi olduğumuzu belirtmek istiyoruz ifadelerini kullandı.
Kuşadası Eğitim Sen temsilcisiyim. Biz Kuşadası'nda bu tip vakalar görüldüğünde hem bunu kamuoyuyla paylaşmak hem de gerekli önlemlerin alınması için yetkililere ve kamuoyuna bilgi vermek amacıyla bir basın açıklaması hazırladık. Konunun özü şudur: Kuşadası'ndaki bir ilkokulda mutasyonlu bir virüs bir personelde ortaya çıktı. Bu hafta sonu duyduğumuz bir olaydı. Tabii öncelikle öğretmen arkadaşımızla görüştük. Sağlık durumunun iyi olduğunu biliyoruz şu an için. Ancak tabii okuldaki hem veliler hem öğretmen arkadaşlar ciddi bir şekilde tedirgin oldular bu durumdan. Biz ne tip önlemler alınabileceği konusunda yetkililerle görüştük. Öncelikle bizim talebimiz şuydu: okula en azından bir hafta yüz yüze eğitime ara verilmesiydi. Ancak yetkililer bakanlığın hazırlamış olduğu yönerge doğrultusunda hareket ettiklerini, böyle bir uygulamaya giremeyeceğini söylediler. İkinci olarak biz şunu talep ediyoruz. Bu tip, yani şimdi önümüzdeki sürecin nereye evrileceğini bilemediğimiz için bu tip vakalar çıktığında en azından okuldaki personelin öncelikli olarak teste tabi tutulması gerektiğini düşünüyoruz. Yani okuldaki tüm personel teste tabi tutulur ve test sonuçları çıktığında insanlar daha gönül rahatlığıyla okula giderler. Veliler de çocuklarını daha gönül rahatlığıyla okula gönderebilirler. Son olarak da bizim o bildiride de belirttiğimiz taleplerimizden birisi de yerel milli eğitim yöneticilerinin, hatta okul müdürlerinin bu durumlarda inisiyatif alabilmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Ancak ne yazık ki bir yönerge üzerinden hareket ettiklerini söylüyorlar. Ancak orada da durum şu: yönerge Yayınlandığında, yani Milli Eğitim Bakanlığı ile Sağlık Bakanlığı'nın ortak hazırlamış olduğu okullarda Covid vakaları çıkması durumunda nasıl bir yol izleneceğine dair yönerge aslında eskidi. Çünkü Covid mutasyon durumu var ve mutant virüsün bulaşı oranının %80 daha fazla olduğunu biliyoruz. O yönergenin bir an önce güncellenmesi gerekiyor. Söylediğimiz talepler doğrultusunda güncellenirse sürecin biraz daha insanların içini rahatlatıcı şekilde sürdürülebileceğini düşünüyoruz.
Virüsle karşı karşıya olan kişinin durumu nedir?
Şimdi bu mutasyonlu virüslerde yurtta izolasyona tabi tutuluyormuş. Yani diğer vakalardaki gibi kendi evinde değil. Kendisiyle görüştüğümüzde sağlık durumunun iyi olduğunu belirtti. Şu an için başka bir gelişme yok. Karantina sürecini Aydın'da bir yurda yerleştirildi. Orada geçirmeye çalışıyor.